Yavaş ya.
Bak yarın bugünkü ödevlerim.
Ayakkabı.
Ne?
Dün pantolon yoktu.
Bugünkü tüm ödevlerim bak.
Dün fakirde.
Bir sürü ödev. Bak bak şunu bir izle. Ben yanlışlıkla özel bölgemi tutmuşum.
O ne lan? Arkadaşlar siz de görüyorsunuz.
Tam buna kaç kere? Dumlupınar'dan geliyorduk.
Benim ayaklar yırtık. Ben ne bileyim.
Şimdi elleri kokuyor.
Neden unutmuştum?
Yanlış.
Ben ne bileyim?
Bir sürü oramı çekmişim. Bak şu anda deprem oluyor. Bak son anda fark ediyorum. Bak.
Burası senin eski evin mi?
Kimi başlatmıştı? Evet, eski ev. Gel bak, gel gel. Gel. Gel gel. Bak.
Arkadaşlar merhaba. Benim adım
Oh.
Şöyle böyle böyle yaptı.
Kim geldi ki o? Hadi bay bay. Arkadaşlar ben sakatlandım. Ceylin abla şimdi
Orada neredesin? Eski evdeyim.
Kim geldi öyle?
Karşı komşumuz geldi. Dur bak. Bunu izlemeyelim.
Niye?
İşte boş ver.
Aa.
Gel. Gel.
Yok kadar söyle.